Değerli komşularım, ülkemizde bu yıl Kurban Bayramı'nı ciddi bir barınma ve gıda krizi nedeniyle buruk duygularla karşılıyoruz. Bayramlarda kardeşliğin ve bir arada olmanın anlamını daha iyi anlıyoruz. Her bayram olduğu gibi Beylikdüzü Belediyesi olarak bu bayramda da ihtiyaç sahibi tüm komşularımızın yanında olacağız. Kurban Bayramı'nı yardımlaşmanın ve cömertliğin ifadesi, kardeşliğin, paylaşmanın göstergesi olduğunu biliyoruz. Yoksulluğun giderek derinleştiği bu günlerde çocuklarımızın yüzü gülsün, kentimizde dayanışma büyüsün diye sizler için seferber oluyoruz. Dilerim ki bu yıl Kurban Bayramı zorluklarla hep beraber başa çıkmamıza ve geleceğe umutla bakmamıza vesile olur. Kurban Bayramı'nı sevdiklerinizle beraber sağlık ve huzur içerisinde geçirmenizi diliyor, bayramınızı kutluyorum.